Size bir sürprizim var çocuklar. Bakar mısınız? İlayda gel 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 gel. Bak sakız makinesi. Ama bizim istediğimiz sakızdan yok burada. Ha şurada şurada, gelin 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 gelin. Evet, size sürprizim şuydu. Koşun bakalım yukarıda. Hadi.
Ne anne?
Renkli sakız makinesi.
Anne bak.
İlkkan hangi renk çıkacak sence? Önce tahmin et.
Mavi.
Önce merhaba arkadaşlar diyelim. Merhaba arkadaşlar deyin. İlayda merhaba da kızım.
Baba.
Merhaba.
Ama şimdi sihirli güçleri bedavaya açacağım. Açıyorum. Bedava.
Hangi renk? Hangi renk?
Kırmızı.
Hadi bakalım.
Bedava açıyorum. Gördün mü, bedava açıyorum.
Evet.
Anne, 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 anne.
Hangi renk çıktı? Sarı. Bilemedi. Al İlayda, şimdi sıra sende. Bir tane de sen at.
Anne, anne para.
Evet şurada. Sakız at, sakızı. Hayır hayır, o değil, o değil, o değil, o değil. Ona büyük para gerekiyor. Hani. Evet ona. At bakalım. Döndürelim mi? Getir ben koyayım parayı. Dur olmadı. Çünkü abim bunu döndürmemiş. Koyduk. Şimdi İlayda hangi renk gelecek?
Mavi.
Mavi. Bakıyoruz. Sarı geldi sana da. Bir tane atalım mı? Bir tane atalım mı? Aa, hangi renk çıkacak? Hadi gel bakalım. Hangi renk anneciğim?
Mavi.
Mavi dedi İlayda, bakalım mavi çıkacak mı?
Anne, anne kaç tane aldı?
Mavi çıktı. İki tane İlayda. Şimdi bir tane de sana. Hangi renk çıkacak?
Mavi.
Hadi bakalım.
Ya da turuncu.
Turuncu diyorsun.
Mavi ya da turuncu.
O da hayır. Alamazsın onu. Hayır. Al onu, çöp atacağız. Ver bana, ver bana.
Çok nerede?
Çöp ben bulurum. Hadi çocuklar.
Bir tane daha almalıyız.
Ama o 50 kuruşum yok burada. Gidip de aşağıdan bozdurmamız gerekiyor. O yüzden ikişer sana ikişer sanaydı. Hakkınızı kaybettiniz. Hoşça kalın çocuklar. İlayda bay bay.
Anne baba.
Hoşça kal.